Artık güvenmiyor musun Hüsrev?
İnsana güvenme ölür. Ağaca yaslanma kurur.
Sizin için kimi harcamadı Allah aşkına Hüsrev Ağa? Otuz yıl içinde ters baktığınız kimi yok etmedi?
Kör çobanın sürüsünün akıbeti uçurumdur Karahanlı. Bundan sonra çoban da benim, sürü de benim, kurt da benim. Seni baron yapan kim? Önce onu söyle. Seni kim tanıyordu? Sen çiftlikte at tımar ederken biz insan tımar ediyorduk. İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Kurtlukta düşeni yemek kanundur.